Adına hiç şiir yazılmamış kadınlar var. Saç tellerinde nice öykü biriktirmiş. Dokunsan yüreklerine hayatları roman olacak. Hiç gün görmemiş kadınlar var. Kardelenler ülkesinde güneşe inat yaşama göğüs geren, acının coğrafyasında çiçeklere su olan, hüznün gölgesinde umuda lades tutan kadınlar var. Yaşamın o incecik ipine sıkı sıkıya tutunan, baldıran zehrini şerbet diye içen, acı yüklü içine sessizlik oturmuş kadınlar var. Sandıklarda kilit altında hayal biriktiren, gizli saklı düş kuran kadınlar var. Yasakların kol gezdiği kuytu köşelerde. Siz böyle kadınlar tanıdınız mı? Siz böyle kadınlar tanıdınız mı azizim? Demiş Cahide Acikyildiz.